Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu'nda yürütülen Başarımızı Destekler Misin adlı proje kapsamında iki bin on iki seviye belirleme sınavında başarılı olan öğrencilere yapılan bir törenle ödülleri verildi. Ödül töreninde kısa bir konuşma yapan okul müdürü Erengil Öztürk, Başkan İsmail Ok'a teşekkür etti.
Sevgili konuklar, sevgili öğrenciler, eğitim çalışması adına çıktığımız bu yolda bir grup arkadaşımızın yapmış olduğu bu proje ve belediyemizin bu projeye vermiş olduğu destekler çok önemlidir. Ben Sayın Belediye Başkanımızın şahsında belediyemize bize vermiş olduğu katkılardan ötürü çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum, şükranlarımı ve minnet duygularımı ifade etmek istiyorum.
Belediye Başkanı İsmail Ok da kendisine böylesi bir projeden bahsedildiğinde seve seve katkıda bulunacağını belirterek proje sonrasında bir öğrencinin Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi'ne girme başarısı gösterdiğini ve bunun da kendisini çok mutlu ettiğini söyledi.
Ve okulun tarihinde ilk defa Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi'ne giren, bu mahallede oturan sizin içinizden bir abiniz Umutcan mıydı? Evet, Umutcan abiniz Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi'ne girmiş. Bu sizler için çok güzel bir örnek, bir model. Keşke bu hediyeyi daha büyük tutsaydık. Ama ben buradan sizlere bir şey söylemek istiyorum. Önümüzdeki yıl Fen Lisesi'ni kazanana laptop bilgisayarın yanında Cumhuriyet altını da vaat ediyorum.
Daha sonra gerçekleştirilen ödül töreninde S B S'de birinci olan Umutcan Ekici'ye Belediye Başkanı İsmail Ok dizüstü bilgisayar hediye etti. İkinciliği elde eden Ayşenur Çoban'a ise Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç netbook verdi. Üçüncü olan Kadir Yıldız'a ise okul müdürü Erengil Öztürk tarafından cep telefonu verildi. S B S'de ilk ona giren diğer öğrencilere de bisiklet, M P üç player ve flash bellek gibi çeşitli hediyeler dağıtıldı.